Herkese selam arkadaşlar. Ben Emre. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekipman tanıtım videosu yapacağım. Çiftliğimizde kullandığımız ekipmanları ve kullandığımız römork ya da traktör, hani bunları size tanıtacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi, videomu da beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İlk ekipmanımız şurada gördüğünüz gibi yaptırdığımız pulluğumuzu tanıtayım. Bu normalde 4'tü. 10 numara bir pulluktu. Ya 10 ya 11 tam hatırlamıyorum. Biz bunu 12 numaraya çevirttirdik. Şöyle gördüğünüz gibi Özkan Tarım. Bizim burada küçük sanayi sitesinde bir ustamız yaptı, demir ustası. Şöyle göstereyim size pulluğu. Bakın. Maviye çevirttirdik. Bu normal kırmızıydı. Mavi boya attırdık. Şöyle numarasını göstereyim. Eğer fiyat bilgisi almak istiyorsanız bu numarayı arayıp ulaşabilirsiniz. Bu normalde dediğim gibi kırmızı pulluktu, eskiydi. Bu pulluğun markası bir de Kösten'di. Kösten yapımıydı yani bu pulluk. Burada bir, dediğim gibi yine bir demir ustasının yapımıydı. Biz de böyle bir şey yapalım dedik. 12 numara gayet iyi olacağını düşünüyorum. Daha henüz denemedik. İşte yapalı bir ay falan oldu daha yaptıralı. Denedikten sonra sizlere daha detaylı bir şey sunacağım. Bilgi sunacağım. Şöyle pulluğumuzu yine göstereyim. Maviş maviş manzaraya karşı. Bakın böyle. Şöyle etrafına da gezineyim. Pulluğumuz gayet güzel oldu. Burada gördüğünüz gibi bir adet kasamız var. Sepet, küçük sepet, artık siz ne diyorsanız. Bu kasayı biz kendimiz yaptırdık. Normalden daha fazla yük alıyor bu kasa. Mesela normalleri 10 çuval 15 çuval alıyorsa, bunun hatta size incelemesini yapmıştım. Kanalımda var videosu. Bu 20 çuvala yakın alıyor. Geniş bir kasa olduğunu söyleyebilirim. İlavesi de var bunun, çift ilaveli. Yani tek ilaveli daha doğrusu. Burada kapağı var. Buraya ilavesini takıyorsunuz. Gayet güzel oldu. Söven delikleri de var. Mesela odunculuk yapan insanlar için güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle söven delikleri de var. Bayağı eski bir kasa. Yapım olarak bayağı eski. Şu an bu traktörümüze biraz alçak geliyor bu. Taktığımız yerler. Şu kısımlar gördüğünüz gibi taktığımız yerler alçak geliyor. O yüzden biz de önünü kaldırıp da traktörü takmayı tercih ediyoruz. Öyle daha rahat oluyor. Bunu dediğim gibi incelemesini çekmiştim sizlere. Gayet hala işimizi görüyor. İşte ufak tefek bahçe işlerine falan gittiği zaman bunu kullanıyoruz genelde. Şöyle gördüğünüz gibi. İçindeki malzemesi dahi gayet kalın yani.
Şöyle bir de size traktörümüzün olduğu yeri göstereyim. Evet, traktörümüz bir garajda. Şu anlık duruyor bakın. Böyle burada sezonu bekliyor. İş yapmayı bekliyor TD90. Şöyle etrafında gezeyim size. Gördüğünüz gibi. Burada 4 tonluk romorkumuz var. Bunu da kendimiz yaptırdık. Çift ilaveli, gördüğünüz gibi bayağı bir sağlam. Bu romork belki de 30-35 yıllık vardır. Hala ilk gün gibi. Evet, birazcık boyalarında deformasyon var ama asla şasisinde herhangi bir yerinde bir yamukluk vesaire yok. Çift ilaveli gayet güzel bir romork. Ağır, bayağı yük de alıyor. Bir tek işte yamulan kısmı şu ayak oldu. Bıraktığımızda kullandığımız ayağı. İşte bazen taşa takılıyor. Tarladan tarlaya geçerken sete takılıyor. Yamulmuş. Bir tek bunu değiştirdik işte. Bunu da ilk aldığımız zaman orijinalinde bu ok yoktu. Oku sonradan takıttırmışlar. Herhalde sonradan akıllarına geldi. Şöyle etrafında gezeyim. Burada gördüğünüz gibi işte hidrolik hortum var. Damperli bir romork. İki tek dingilli yani. Bizim burada çift dingilli. Yani dört tekerlekli romorklar iş yapmaz. Traktör ittirir yani. Sıkıntı bizim için. Bakın hala altı beton gibi yani, gayet de işimizi görüyor çok şükür. Şöyle işte şeyleri var. İlave yerleri. Komple açılıyor aslında bu romork. Yani ön kısmı hariç üç tarafı da açılıyor. Arkası sağa sola açılıyor. Ön kısmının açılması pek gerek yok zaten. Şöyle işte bu romorkun bir tek ağır yüklerde birkaç kere lastik kıydı. O kadar, başka hiçbir sıkıntısı yok. O da bizim kendi kullanıcı hatamız. Buna bir kat boya attığımı gayet güzel olacağını düşünüyorum ben. Bu da az önce gösterdiğim kasanın ilavesi. Dediğim gibi size ilavesi var kasamızın. O da bunun ilavesi. Daha henüz kullanmıyoruz. Şöyle romorkumuzun şasisini göstereyim. Bakın uzun bir şasisi var aslında. Birazcık mühendislik hatası diyeyim. Fazla geride bence tekerleği. Yük fazla, bu yüzden traktöre biniyor. Romorkta fazla büyük kalmıyor. Altında germek için tahtalar var. Tabanının sağlamlığını korumak açısından. Gördüğünüz gibi böyle bir şasisi var uzun. Hani çoğu 4 tonluk romorklara hiç benzemiyor yani. Biraz daha ağır yük atılsa hiç bana mısın demez. Narin değil yani. Şöyle. Çiftliğimizin diğer ekipmanlarına geçeyim sizlere arkadaşlar.
Burada 21 ayaklı bir aysanımız var. 21 ayak olması lazım. Bunun işte 3 metreye yakın bir iş genişliği var. Gayet güzel. Yıllardır kullanıyoruz ama döşemeler çıktığı için bunlar artık demode oldu. Hani gerek de olmuyor artık kullanmamıza. Ama dediğim gibi gerçekten çok ekmeğini yedik işte. Çok ayak kırdığı da oluyordu. 70-56'da bunu gayet çift taraflı şekilde kullanabiliyorduk. Şu an TD'de kullanacağımızı sanmıyorum. Çünkü döşemen aldık. Şöyle size göstereyim. İki delikli bir sistem var. Şurada tek deliği var. Hani kullanışlı, güzel. Ama dediğim gibi çok döşemen gibi toprak elemiyor. Çok narin, böyle zorlamalara geldiği zaman kırılma, ayak kırma vesaire yaptığını çok gördüm. Şöyle geleyim arkadaşlar. Burada da yeni aldığımız döşemen var. Aslında yeni değil. Boya atılmış sadece. 2008 yılında üretilmiş bu. Türk Aysan marka. 745 kilogram bir ağırlığı var. 15 ayak. 3 sıralı. Bunun da yine bir 3 metreden fazla iş genişliği olduğunu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi işte Aysan'ı artık demode eden şeyler bunlar oldu. Daha iyi toprak elediğini düşünüyorum ben. İşçiliği de gayet güzel. Hani döşemenlerin. Şöyle kapkalın profilleri var. Gördüğünüz gibi bakın. Ama işte bunlarda tek sıkıntı dağa taşı takıldığı zaman bayağı gidiyor yani, kırılıyor. O yüzden ikilemelerde gerçekten güzel işçilik yapıyor. Yani mesela kaba topraklı yerlerde de kullanabilirsiniz siz bunu. Şöyle göstereyim. Biz bunu ikinci elden aldık daha doğrusu. Daha hiç henüz denemedik. İşte 2 hafta oldu falan. Kışın düzüyoruz ekipmanları. Yaza da inşallah kullanmak nasip olacak. Şöyle 3 delikli bir sistem var. Şu kısımda da 3 delikli bir sistem var. 3.2 sisteminde 3 delikli. Boya atılmış işte. Hani birazcık temiz kullanılmış diyebilirim. Hani bakıldığında gerçekten temiz kullanıldığını anlıyorsunuz. Ama işte bu birazcık zorlanılmış. Mesela bakın gördüğünüz gibi buralarda bir hafif deformeler var. Delikler biraz genişlemiş. Muhtemelen zorlanmadan kaynaklı. Bu da bizim 3'te 10 numara pulluğumuz. Bu bayağı yıllardır bizimle beraber, hiçbir sıkıntısı yok. Zorlamadan kaynaklı bu krankı takıldığı yer bozulmuş. Ama olsun. Yine de işimizi görüyor. İşte bunu da ufak tefek bahçelerde kullanmayı düşünüyoruz. TD'ye 4'te 12 aldığımız için bu da işte ufak tefek bahçelerde TD'ye takarız. Hani çünkü öteki her yerde iş yapmaz. Her yere takılır, sıkıntı yaratır. Bu da Kösten marka. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın Kösten pullukları diyor. Bunun bir tek demirlerini değiştirdik. Bir iki saat önce TD'ye demir yaptırmış. 4'te 12 olana demir yaptırmıştık. Buna da 3 tane bir takım demir yaptırdık. Bu da işimizi görecek inşallah. İşte bir kat boya atılabilir. Atılmasa da pek gerek olduğunu düşünmüyorum. Şöyle ufak tefek güzel bir pulluğumuz. Yıllardır işimizi çok iyi gördü.
Şöyle etrafında gezini. Bir tek arka kulağında bir ufak yamukluk var. Geri kalan hepsi gayet düzgün. Çok sağlam pulluk çıktı gerçekten. Hani olan yine taşın içinden geçti. Şöyle döşemenlerimi göstereyim. Şöyle. Burada aysanlarımız. Aysanlar artık tarih oldu. O yüzden aysan kullanmayacağız. Aysan işte aysanlı döşemen kava topraklı yerlerde. Mesela biz burada yulafı mesela diyelim geçen sene sürdük yeri. Yer bir sene dinlendi atıyorum. Ondan sonra üstüne bir kat da döşeme ya da aysan çekip yulaf ekebiliyoruz. Hani bu da bizim için iyi. Şöyle ramorkumuzu da göstereyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi, videomu da beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.